E, açıkçası yetenekleri keşfedilmiş çocuklardan, şanslı çocuklardan biriyim diyebilirim. Asistan sınavına girdiğimde bir soru vardı. Hangi projeyi yapmak istersiniz sınavı kazanırsanız diye. Ben de sanatla bilimin orta noktasında olmak istiyorum. Doğal boyalarla ilgili bir e, proje yapmak istiyorum deyip onu yazmıştım. Ve ondan sonra hep doğal boya girdi hayatıma. Ben, ben doktoram bitince resim yapmak ya fırsat bulamadım. Resim yapamadım açıkçası. Nasıl ara verdim? Herhalde ne YÖK etkiledi. Ben artık kendimi çok da özgür hissetmiyordum. Doktora çalışmalarım sırasında Türk halılarıyla ve kilimleriyle ilgili bayağı çok şey vardı, çalışmam vardı. Öyle de bir şey oluştu. Hoş bir koleksiyon vardı elimde. Halı kilimle ilgili bir iş olarak başladık. Ama sadece zannederim bir ay kadar <laughs> falan kaldı bu, böyle bir şey. Birdenbire ben kendimi önce takıların içinde buldum. Zaten açıldığı gün ki bugün yirmi beş yıl oldu. Tam bu program, ya bu sergi buna denk gelecek. yirmi beşinci yılı birdenbire en popüler yer, hiçbir reklam yapmadık, halen yapmıyorum. Hiçbir ilan vermedim. yirmi beş yılda da yapmadım. En popüler yer haline geldi. Herkes buradan bahsediyor, oraya geliyor. Küçük bir mağaza ama ilk mağaza bunun hemen karşısında. Bir sene sonra ben zaten şey değil yani takı öyle tek başına devam edecek bir şey değil. Boyayla ilgili bir şey yapmak istiyordum. Sonunda hem boya, hem tekstil, hem kumaş, hem her şeyin <laughs> içinde olduğu bir alana daldım. Yani bu neden annem yapıyor yemeği, kendi evim var ve geliyorum bu dolapta annem gene bir şeyler yapmış falan arkadaş. Bu yaşa geliyorsun, işte master yapıyordum o zaman. Master bitmek üzereydi zannediyorum. Allah akıl vermiş yani bir yemek yapamayacak mıyım diye başlayıp sonra işte bir sürü yemekle ilgili kitaplar, davetler, bilmem neler hayatıma girdi. Onu da bu benim hayatıma girsin diye değil, hayır sadece artık anneme ayıp oluyor diye başlamıştım. Yani kendime de ayıp oluyor gibi.
Ödüller falan aldım. Yani mesela buradaki kitapların ikisi, e, bir tanesi dünyanın en inovatif cookbook'u seçildi. Bir tanesi e, profesyoneller için en iyi e, tasarımlar, en iyi yemek tasarımları, birkaç ödülü birden aldı. Arkeolojik büyük bir koleksiyonum var ve bu koleksiyonda da arkeolojiyi sevmenin ötesinde e, bu toprakların zenginliklerini korumak ve onları bir gün belki başka bir müze yaparak e, daha çok insanla paylaşmak yatıyor.
Anlatmam lazım belki.
Bez bebekler çocukların bir şeyler yapmak isteğinden doğdu.
Son derece zor.
Diğer kardeşimin iki çocuğu arkadan geldi. E, iki yaş var abi kardeş aralarında. Onlar da çok güzel resim yapıyor. Ama onlarla ilgili bir şey düşünmeden ben tekrar bez bebeği düşünüyorum. Bez bebek yapsam nasıl olacak? Ya birden aklıma onların resimleri geldi. Çok güzel resimler yapıyorlar. O resimlerden bir karakter seçtim. O da e, ayağını çöp kutusuna sokmuş kızdı. Bunu e, uyguladılar atölyede. Fakat işte teknik bazı hataları vardı. Şimdi o çok kafasında tutamıyor. Ama biz onu saklıyoruz. O teknik sorunları çözdüm falan. Sonra e, çok sayıda kumaş seçtim. Bir iki tane daha yaptım. Onlar da her biri birin öncekinden daha iyi olunca daha cesaretle artık e, daha fazlasını yapabilirim düşüncesiyle e, devam ettim. E, çok miktarda kumaş seçtim. Bu kumaşların hepsi benim boyadığım kumaşlardı. Yani buraya ait kumaşlardı. E, bu yaptığım işin içinde bir proje olsun istiyordum zaten. Şey değil, bağımsız bir proje olarak bakmadım ona. Bunların e, bazı işte e, aksesuar olabilecek malzemeler topladım. En az beş yüz farklı kumaş vardı ellerinde. Çocuklar da atölyede. Bunlar e, kendi resimlerinden seçilmiş karakterlere e, kumaş seçtiler. Ve sonra da o gelirken isimleri de üstünde geldi. İsimleri ben koymadım. Öyle isimler koyamam zaten. Yani buna imkan yok. Zorlasam olmaz. Ancak Miro gibi biri koyabiliyor galiba. Mesela bunun bir inek olduğunu düşünüyor musunuz? Yani inek adı ona göre. E, inek bu bir e, kelebek adam galiba. Evet.
Kelebek kız. Yani bunun gibi veya benim çok beğendiğim işte e, hayalci kız, çok kolları olsun istiyormuş. Ben de istiyorum. Ben kendimi onun yerine koyabiliyorum yani çok kolum elim falan olsun daha çok şey yapabilirim gibi. Ee, sonra biz e, bunların sayısı artmaya başladığında bu kez çok her şeye çok eleştirel yaklaşan sanatçı kardeşlerim bu defa ya bunlar çok başka bir şey oldu. B S K'lere dönüştü. Daha ciddi bir şey yapsak falan gibi konuştular. Kitap hazırlandı. Kitap hazırlanınca bir de sergi yapalım. Değil. O gün yazılanlara bakarsanız hem gazetelerde hem bir anı defteri olarak koyduğum defterde bu sergiyi hep tekrarlamak gereğini duyarsınız. Bu öyle doğan bir sergi. Üç buçuk ay kaldı. Teması da şuydu: yetenekler kaybolmasın, el verin çocuklara. Çünkü e, gördüğümüz yetenekli insanlar, ya yetenekli insanlar olarak gördüklerimiz kadar yetenekli yok eminim bu ülkede ya da dünyada. E, çok daha fazla. Ama işte kimileri e, bazı imkanlara sahip oluyor ve birileri onların yeteneklerinin farkına varıyor ya da bazıları kendi yeteneklerini keşfedebiliyor, kendi yeteneğinin üstüne gidebiliyor. E, ama bazıları da hiç fark edilmeden kaybolup gidiyor. Bunların satışını ve kitabın satışından e, elde ettiğimiz geliri bir ilköğretim okuluna e, kütüphane yaparak kullandık. Bez bebeklerde çocuklar büyüklerin yaptığı şeyleri severlermiş. Çocukların yaptıklarını değil. Burada bir çocuksu şey var, mesaj var. Çocuksu ya bir şey. Yani ben onlara naifliğinizi kaybetmeyin, çocukluğunuzu kaybetmeyin demek istiyorum. Hangi yaşta olursanız olun. üç yaşla beş yaş arasında Naz'ınkiler, beş ile yedi arasında da Şahin'inkiler. Yani iki yıllık şeylerinden aldıklarım. Belki içinde daha Şahin'in daha eskileri vardır, onu tam tarihlerini bilemeyeceğim. Ama e, ilk açtığımızda sergiyi biri beş, biri yedi yaşındaydı. E, mühendis olmak e, Dünyadan soyutlanmak anlamına gelmiyor. Yani illa da e, iki kere iki dört etmiyor her zaman. İnsanın hayatında farklı şeylere de yer olmalı. Nedense mühendis olmalarına evet, insan olmalarına hayır diyoruz. Bu e, resim ya da işte müzik veya sanatın herhangi bir dalıyla çocukların birleşmesinde yarar var. Biz sadece futbol seven insanlar yetiştiriyoruz. Başka bir şey değil. Teknik Üniversite tabii eski bir üniversiteydi. Belki e, o günün koşullarında yapamadılar ama zararın neresinden dönseniz kârdır demek lazım. Umarım Teknik Üniversite örnek olacaktır diğer e, çoğu üniversiteye. Çok olumlu bir şey olarak görüyorum. E, umarım vazgeçmezsiniz e, ki gönüllüler var içinizde, çok e, destek veren arkadaşlarınız var. E, sevgiyle yapıyorlar bunu. Öğrenciler de bunun farkında olsun. Teknik Üniversite çok büyük, e, bir koca şehir neredeyse. Bundan küçük şehirler var yani e, Türkiye'de de. E, biraz daha e, hani zengin şımartılmış kız gözüyle bakmayan mühendisler yetiştirebilmek önemli. Yani sanatla ilgilenene böyle bir gözle bakmayı anlamak çok zor. Ee, onun için umarım başarılı olursunuz.